Mama, kannst, kannst Mama, weißt du, ich möchte gezme gehen. Baba kendimi gezmek.
Ve kesilmiş hali.
Miss Miss Şale.
Dört tane kesilmiş hali var. Şimdi bunlarda sıra. Akümüz bitiyor, o yüzden biraz zorlanıyor ama buradaki tahtalar da lazım olacak. İlk aşamayı tamamladık. Bundan sonraki aşamaları bahçede devam edeceğiz. Bunlar da tamam tamamdır. Bunlardan aslında sekiz tane lazımdı. Fazla yaptık. dört uzun, dört kısa. Bundan da sekiz tane. Biz biraz fazla yaptık. Bir dahaki aşama dediğimiz gibi bahçede. Görüşmek üzere. Oğlum, el salla bakayım. Ve işte bahçedeyiz. Her şey hazır. Önce gördüğünüz bunu bu şekil, bunu şu şekil yaptık. Daha sağlam olsun diye. Şimdi devam. Şimdi devam ediyoruz.
Şimdi bunu yine ters taraf aynı öbüründe yaptığımız gibi yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi bakın o yatay, bu böyle dik duruyor. Bu tam tersi. O dik, bu yatay. Ondan sonra yine yatay dik, dik yatay. Sonra bunlar e, tam ters tarafı birbirine gelecekler. Öyle böylelikle daha da sağlam olacak. Şimdi bu ilk aşamaydı. Şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. Şimdi küçüklerini aldık. Hazır, önceden hazırladığımız. Bir saniye. Şimdi bunlarla birleştireceğiz.
Küstüm baba sana. Ben
Şimdi yaklaştıralım tekrar. Şimdi
küstüm size.
bir.
Neden?
Kamera.
Bak bize küsmüş. Şimdi iki. İki. Bir cıvatamız tam girmedi. O yüzden
Baba sana küstüm.
Bak oğlum biz kamera çekiyoruz. Sen sus sen sen sus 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 bu ne ya?
Küserim sana.
Aa bak bunlar ne bak bunlar ne oğlum? Alsana bunları. Görmüyor musun?
Hayır.
Ya görmüyor musun? Hama değil mi onlar?
Kavga ediyorlar. Batuhan babasına küsüyor.
Anne sana el ağrım abi.
Al buradan al al al. Ver bana onu.
Bunu kim yaptı Batuhan?
Ne? Bu mu?
Bunu.
Ha şöyle bir dakika.
Ben.
Hmm.
Bu anne sen bunu tutsana. Tutamıyorum.
Çivi değil ki bu ama.
Hadi.
Çok güzel
Bak şimdi bunu
oldu. Oo, vida kırıldı. <laughs>
anne şimdi bunu böyle atlar.
Böyle mi? Bence biz bunu yapışkanla yaparız ha.
Hayır böyle. Hayır böyle.
Gel babaya yardım edelim önce.
Hayır baba beni sohbet ettirmiyor.
Gel tamam, ettirecek gel.
Ettirmedi.
Ha, ettirecek, sana yardım edecek.
Ya ben kendim yapamam. Sen nasıl yapacaksın ya?
Bak dedi.
Düşmesin diye oğlumu da bekle bekle bekle. Bekle. Şimdi bas. Oo baba iyi bir uç buldu. Bu uçtan süper oluyor. Bas. Süper. Baba niye yapamadı? Batu abi yaptı. Tamam. Süper. Bakın Batu abi ne güzel yaptı. Çak.
Bitti.
Çak.
Yer oldu.
Daha tam bitmedi. İçine girdi.
Bak Batu abi havuz oldu.
İçine girdi. Ya bu büyüklükte yapıyoruz.
<laughs> Bir metre iki.
Bir metre iki.
İki.
Şey uzunluğu iki metre.
İki metre.
Ha anladım. Bakın ben bile yeni öğreniyorum da. Çünkü bu işin e, planlayıcısı eşim. Ben sadece yapıyorum.
Baba sen, sen işte bunu bana versene.
Bu bir numara.
Ben öbür, öbürlerimden yapayım.
Tabii bu bitmedi daha.
Bana o şarkı.
Bakın Batu abi ne yaptı? Göster ne yaptı be. Göster, getir buraya.
T yaptı. Çekti, tam gaz yaptı Batu.
Hem de sallanıyor.
Ee,
Çok güzel.
aslan oğlum benim. Ben bir daha şunu göstermek istiyorum. Bakın şimdi. Şunu ben demin anlatmaya çalıştım. Böyle yaptığınız zaman daha sağlam olur.
Anne niye öyle yapıyorsun böyle biliyor musun? Çok olmasın diye.
Ve bunun yeri de kompostumuz bu arada. Biraz kırıldı. <laughs> Ama kırılmadı ya. Sadece açıldı. Takacağız sonra yine. Buraya gelecek aşağı yukarı ama şimdi önce bir ikincisini halledelim. Gerisi az sonra. Şimdi
Daha şeyler.
ikisi hazır. İki tane var. Arkada da var, bir tane burada da var.
Bunlar ne anne? Anne bunlarla ne yaptın?
Sen istediğini yapabilirsin onu oğlum. Ne istersen onu yap. Bu toprağı düzeltiyoruz.
Bunun için mi?
Düz olsun ki bunu koyduk mu yamuk yumuk olmasın. Kimi yer çok alçak, kimi yer çok fazlaydı. Delikler vardı. Toprağı aşağı yukarı ve oluklardan da temizledik. Kökler bu, bu vardıysa kökleri de yok ettik. Şimdi bunu daha düzelteceğiz biraz da. Dümdüz olacak. Bunu koyduk mu hiç oynamayacak. Şimdi bu buraya oturdu. İçine şu gelecek. Ki içinden e, yaban otları veya bazı hayvanlar çıkmasın diye, içine giremesinler diye. Ve aynısı bu arada biraz bırakacağız yer. Ortasında dolaşabilmek için aynısı buraya da gelecek. Yapabileceğiniz en iyi spor bahçe, bahçededir. Bu zamanda insanlardan uzak kalmanız gereken bu zamanda bahçenize gidin. Bahçeniz varsa hem ekin biçin, ektiğinizi yiyin, hem spor yapın, hem sağlıklı beslenin. Hepsi bir arada. Allah'ın bizden istediği de bu zaten. Kendiniz cennetinizi yaratın bahçenizde. Sonuçta biz de topraktanız. Toprakla su karışımı çamurdan yaratıl-, yaratılmışız. O yüzden toprakla iç içe olun. Bahçe evinizde zaman geçirin. Sağlıklı beslenin ve aynı zamanda da sporunuzu yapın. Bundan daha iyi yapabileceğiniz başka bir şey yok. Hem de para da harcamıyorsunuz spora gitmek için. Ya bunu e, uzun bir süre yapmış insanlardaki güç sporcularda bile yok. Tavsiye ederiz hepinize. Şimdi bunları güzelce bir düzelteceğim. Ve ardından aynı bunu da yaptığımız gibi diğer parçayı da buraya koyacağız. Ve biz burada kendi cennet bahçemizi inşallah yaratacağız Allah'ın izniyle.
Burası bittiğinde
Çok aşağıya.
ki size daha önceki videoları da çektik, onları da paylaştık. Ee, karşılaştırma yaparsınız. Bir bahçeyi insan istedikten sonra ağaçtan yaptıktan sonra ne kadar güzelleştirebilir diye. İşte gördüğünüz gibi şu an ikisi de hazır. Oturdular yerine. Şimdi içine bu şeyden ekleyeceğiz. <coughs> Şimdi daha önce topladığımız kuru ağaç dallarından böyle ilk başta torbamızı serdikten sonra altına atıyoruz. Altını iyice böyle kuru ağaç dallarından dolduracağız.
Tamam.
Biraz tahta yaptık. Ben kaldırayım, sen tut. Hadi. Hadi.
Limon.
Şimdi içine bu yapraklar gelecek. Aslında bu yapraklar yeterli değil. Daha fazla lazım. Şu anda elimizde bu kadar var. Tamam. Şimdi bir tarafa da gidelim biraz. Neyse tamam, hadi bunu dolduralım gel.
Nefesine yaprak
Ha, dur çekeyim bunun içine. Arkadan da almaya başladım biraz. Gel arkadan da almaya başladım. Hadi al sen arkadan. Şimdi bunun içine yapraklar gelecek kuru kuru. Onlar, onlar da kuru olmak zorunda. Ve daha sonra kompost toprağa gelecek. Bu önde gördüğünüz daha kompost olmamış ama arkadaki kompost tam olmuş. Bunu boşaltıp yerine kuracağız. Batu yaprak topluyor gördüğünüz gibi. Aferin Batu Alp. Herhalde bugünkü yapraklarla ilkini bitirebiliriz. İkincisini daha sonra yaparız, öyle gözüküyor.
Al.
Tamam, biraz topla, biraz topla biraz da. Şimdi komposta sıra. Kompost için kompostlar kralı Batu Alp iş başında. Kompostları bunun içine alıp içinde güzel bir kırıyor. Aferin sana. Duruşu bile tam böyle bir bahçıvan duruşu. Hadi çoban.
Çamurmuş bu çamur.
Aslanım benim, aferin sana. İşte bu.
Yılan.
Yılan değil, soğan.
Yılan biri gitti. Değil mi?
Ve işte bahçe eldiveninden de giyindim, tamamdır bu iş. Şimdi bunları alıyoruz. Elimizle. Hadi.
Aldım.
İçine dağıtıyoruz böyle.
Ya göster de. Bunu
Tabii alışık olmadığınız zaman biraz.
Tam kurumamış sanki toprak değil mi?
Evet, kurumamış.
Ama iyi olur, bunun içine kurur.
Evet. Neyse bunu şimdi böyle yapacağız. İçine dağıtacağız.
Yarın bayağı güneş olacakmış.
Islatsana. Islatsana.
Islak zaten annesi. Kuru taraflarından alsanıza.
Ben kuru taraf. Burayı ıslatmalıyım ya.
Şu an halen buna kompost toprağı atıyoruz. İçerisine ekliyoruz. Şimdi Batu abi içini çiğneyecek onları güzel güzel. Çünkü bu biraz fazla ıslaktı.
Hadi içine sana.
Kuru olması daha iyi olur. Fakat önemli değil. Şimdi bu Batu abi bunu ezecek. Ve en sonunda da bunun üstüne
Onlar.
taze toprak eklenecek.
Ona.
Hadi Batu abi sen güzel yavaş yavaş yürü oğlum. İçinde oyna biraz hadi.
Ne oyunu? Böyle futbol.
Ne istersen.
Yere bak onu. Ta, taşıma da bakın.
Ta, taş da buldu. Batu abi bu arada
Yıkadı taşını.
yıkadı, evet. Batu abi bu arada taş topluyor her yerden. Her taraftan taşları var.
Onu da boyadım gold.
Oo tamam.
Altın oldu anneye.
Tamam sen içine bak bakayım.
Bak bunu öyle bir insan yaptım.
Tamam. İşte bu çamur. Yani toprak, su, çamur ve kısacası insan.
Burası biraz görünüyor. Toprak. Haydi.
Hadi oğlum işini yap işini. Hadi bakayım, bak hava karanlık olmaya başladı.
Zaten piknik yapacağız ki gece.
Tamam ama bir tanesini bitirelim en azından hadi.
Abo, ayaklarım toprak hep.
Kompost da bitmek üzere. Bu öndekisi kompost değil daha, bu olması gerekiyor da.
Anne ben toprak yaptım.
Aa, komposttan bitirelim ki bunu yeniden kuralım. Hadi bak, aferin benim oğluma. İşte şu anda son durum şudur. Bunları yaptık önce. Yerde dümdüz duruyor güzel bir şekilde. İçerisine burada görüyorsunuz kompost toprağı var. Daha bitmedi. Ama havada karanlık oldu şu an. Bugünlük bu kadar yeter. Daha çok işimiz var bahçemizde. Kompostumuzun haline bakın. Kim buralara bakın. Bu ölü bir tane ağaçtı.
Buraya da domateslerimiz gelecek. Burayı temizledim bile. Çok işimiz var burada. Cennet bahçemizi yaratacağız Allah'ın izniyle. Bakın. Ay. Bir yıldızımız eksik. O da Allah'ın izniyle olacak. En kısa zamanda. Bunlar da çok güzel. Kutuları kullanacağım. Bir kimisine eşyalarımı koyacağım tamir için. Çünkü bayağı tamir eşyası var. Balta malta ne varsa içine sığan. Üsttekilerden bir tanesine de Batu ablanın oyuncakları gelecek. Çocuklar için de burası bir cennet olması gerekir. Size şu anda bir şey göstermek istiyorum. Bunu da aldık. Bu da Türk markası, Türkiye'den.
Bunu ben buldum.
Çok güzel. Evet. Koltuğumuzu da aldık. Bu da evimizin içi. Kamelli. Bunun, evet.
Evimiz de çok küçüktür.
Batu Alp bunu bulmasaydı biz ne yapacaktık değil mi oğlum? Sen buldun. Zeytin de evet oğlum. Koronaya karşı birebir biliyorsun. İşte bu bizim cennetimiz olacak inşallah. Bir yerden başlamak lazım. Buradan biz başladık. Ve bunu oğlumuza ileride emanet olarak bırakacağız. O da inşallah devam bakacak güzelce. Bugünlük bu kadar yeter. Devamını yarın inşallah yapacağız. Bunu belki ilk bölüm olarak paylaşırım. İkinci bölümde daha sonra gelir. Veya da bilmiyorum, duruma göre bakacağım. Belki de direkt bütün bölümleri bunun üstüne yapacağım. Hepsini bir bölüm olarak paylaşacağım. Ben şu an tam olarak bilmiyorum bunu nasıl yapacağım ama siz az sonra bunu öğreneceksiniz. Ya bu video bitecek burada ya da devam edecek. Hepinize Allah'a emanetsiniz. Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Kendinize dikkat edin. Unutmayın. Doğru beslenin, sporunuzu yapın ki korona size hiçbir yapamasın. Görüşmek üzere.